Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizin karşınıza bir çekiliş ile geldim. Yani binek boto çekilişi yapmıştım biliyorsunuz ki. Binek boto çekilişi açıklandı ve yani katılan, o kazanan kişi bana Snapchat'ten katıldığını yazmıştı. Yani katıldığını YouTube'dan değil Snapchat'ten söylemişti. Ben de kazandığı için Snapchat'ten işte adını kodunu falan verdi. Ben de Snapchat'ten verdim onu. İşte P K X D'ye girip verdim. Neyse arkadaşlar, şimdi konumuza geçelim. Konumuz bayağı bayağı ve bayağı bir yani Boto gibi bir pet. Yani en değerli petlerinden petleri zaten Boto ve Pumps. O yüzden Boto'nun çekilişini yapmıştım. O yüzden şimdi Pumps çekilişi yapıyorum. Binek Pumps çekilişi. Bu Pumps çekilişine katılmak için arkadaşlar bayağı bir yani bu pet bayağı değerli olduğu için en az iki abone vermeniz lazım. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela iki abone verdiniz. Çarka iki kere yazılırsınız. Öyle bir şey yapacağım. Yani iki abone verdiyseniz çarka iki kere yazılacaksınız. Bir abone vereceksiniz. Bir, bir kere yazılacaksınız. Zaten abone vermeyenleri almayacağım bu arada. Veya şartları yapmayanları almayacağım. Neyse şimdi hepsini şartları söylüyorum. Bütün yedeklerinizden abone olmak. Birinci şart bütün yedeklerinizden abone olmak. İkinci şart like atmak. Bu videoya like atmak. Üçüncü şart topluluğunuzda paylaşmak. Dördüncü şartta katıldım yazıp beni Yon'da takip etmek. Eğer Yon'da takip etmeye üşeniyorsanız bir abone daha verin. Bu arada arkadaşlar tüm yedeklerinizden abone olmak zorunlu. Yani tüm yedeklerinizden abone olmazsanız çekilişe katılamazsınız. Bu arada ben girip hesap yani kanalınıza bakıyorum kaç yedeğinizin falan filan olduğunu. Yani kontrol ediyorum. Yani yedeği kadar vermişim diye. Ya arkadaşlar yirmi yediniz varsa yirmi, yirmi yedinizden de olun yani. Çünkü yirmi kere de yazarım. yirmi verirseniz falan filan. Neyse. Hmm. Şartlarımız bu kadar arkadaşlar. Bu arada video fikri verir misin? Vere, vere, verirseniz çok sevinirim. Ve arkadaşlar yani şöyle söyleyeyim. Pumps yani binek Pumps. Yani herkesin almak istediği çok ve çok değerli bir pet. Yani en oyundaki en değerli pet bu Pumps. Yani oyunda iki tane en değerli pet var zaten.
O da Pamps ile Boto. Boto'nun çekilişini, çekilişini yapmıştım. Dedim ki Pamps'ın da çekilişini yapayım dedim. O yüzden böyle bir video işte yaptım. Kazanana veriyorum arkadaşlar. Zaten önceki kazanana vermiştim. Siz de biliyorsunuz. İşte kazanana vereceğim. Bu arada farklı farklı videolar da yapacağım. Bu arada resim çiziyorum yani kafa yani sizin kapak fotonuza falan çizebilirim. İsterseniz hatta profil fotoğrafınızda benim çizdiğim şeyler yapabilirsiniz. Neyse. Bu arada bu çekilişten sonra yine boto çekilişi gelebilir. Yani böyle Pamps'la boto çekilişi yap yapmayı düşünüyorum hep. Çünkü yani alamayanlar var. Ben de işte alamayanlar için hem benim de aboneler. O yüzden böyle çekilişler yapmayı seviyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Yani bu çekilişi yaptım. Yani şartlar bu arada zorunlu arkadaşlar. Şartları yani bütün yedeklerinizden abone olmazsanız, yani bütün yedeklerinizden diyorum ya, mesela iki vermek en az. Yani iki vermek, yedeğiniz yok ise ailenizin telefonlarından alabilirsiniz. Yani iki tane vermek zorunlu, iki abone vermek zorunlu çünkü. Bu arada her şeyden aboneyim, katılıyorum yazmak da yasak. Eğer öyle yazarsanız ve yani aboneyi de vermezseniz almayacağım. Çünkü yani şartı kabul, şart olmamış oluyor. Bu arada bu çekilişi altı yüz abonede açıklayacağım. Şu an dört yüz yetmiş falanım. altı yüz abonede açıklayacağım. yüz otuz abone kaldı bence. Bir hafta içinde oluruz. Neyse arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın.